Tamam.
Neler yapıyoruz? Nasıl gidiyor?
Güzel, fena değil.
Her şey yolunda.
Görüşmelerimiz var. Aynen, her şey yolunda.
Bu arada maskesiz, haberiniz olsun.
Ben mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi yemek yedim çıktım, o yüzden böyle bir
Süper. Alışverişe mi geldik?
küçük bir yemek molası, böyle toplantım vardı, oradan çıktım.
Evet.
Şimdi
Başka neler yapıyoruz bu arada? Yani çok bir şey yok herhalde. Bir proje aşaması.
ya şu an evet bekliyoruz. Görüşmelerimiz var, toplantılarımız var.
Görüşmeler var.
Aynen.
Evet. Bu arada bir tane açıklamanız olmuştu.
Bakıyoruz.
İlişkim olmadığı zaman çok güçlü hissediyorum kendimi tarzında.
Ya arkadaş.
Eski bir açıklama ama.
Yani ilişkim olsa da olmasa da şöyle bir şey aslında, çok böyle fark ediyor insanda bir etki ama şu an iyi hissediyorum.
Evet.
<chuckles> Bir problem yok benim için.
Ama anladığım kadarıyla olumsuz etkileniyorsunuz, değil mi? İşinizle ilgili tabii. Bir ilişkiniz olduğu zaman.
Ya olumsuz demeyelim ama sonuçta bölünüyor insan. Ama olumlu da etkileyebilir, bilmiyorum.
Evet, konuşmamaya çalışıyoruz ama
<chuckles> Yok yok. Ve ilişki hakkında konuşmuyorum zaten, şu an gündemim değil.
hayatla ilgili aslında konuşuyoruz şu anda.
Aynen aynen.
Yani aslında doğru mu?
Evet. Doğru.
<laughs> O yüzden sizi sıkıştırmıyorum yani.
<laughs> Ben çok konuşmuyorum şu an. <chuckles> Evet.
Farkındayım. Çok şıkız bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Gerçekten. Bir iş toplantısı olduğu belli sanki.
Evet, evet.
Ama seviyor muyuz böyle spor yapmayı, spor giyinmeyi?
Giyinmeyi seviyorum. Yine her röportajımda sorulan ve sorduğum soruları cevaplar olarak.
<laughs> Aynen, aynen.
Giyinmeyi seviyorum. Şu an bir toplantıdan geliyorum. O yüzden ona uygun giyindim. Öyle.
Alışverişte neye dikkat ederiz ya da neler, marka düşkünlüğümüz var mı?
Yani ben kendime yakışanı giymeyi seviyorum. Kendi tarzım var. Ona uygun olan ürünleri seçiyorum. Marka da olabiliyor.
Evet.
Başka marka olmayan bir ürün de olabiliyor. Önemli olan kendimi iyi hissetmem giydiğimde.
Süper. Ben anladığım kadarıyla az önceki soruda kalbiniz boş gibi anladım. Şu an daha güçlüyüm dediğiniz için mesajı aldım ben.
Yani <chuckles> şu an için hayatımda kimse yok. Daha çok kariyerime odaklandım. Güzel bir işle dönmek istiyorum. O yüzden bütün odağım orada.
Evet. Ama ünlüsünüz, güzelsiniz, popülersiniz. Böyle çok yazan çizen oluyor mu? Mesela demeden yürüyen oluyor mu?
<chuckles> Öyle ama yani çok da ilgim değil.
Genelde öyle deniliyor şu anda.
Orası benim aslında işim dışında hani kendimi sadece ifade edebildiğim bir yer. Onun dışında bir şekilde kullanmıyorum. DM'ler falan çok <chuckles> görmüyorum.
<laughs> Girmiyorum o işlere diyorsunuz.
Yok, yok, yok.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Kolay gelsin.